Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için sevilen dizi Üç Kız Kardeş dizisinin oyuncularından kamera arkası paylaşımlar getirdim. Oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Üç Kız Kardeş dizisi ve oyuncularına dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.